Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. İsteyen kulübe gelsin. Kulübümüzün adı Karanlık Esport Brawl Stars'ta. otuz beş kişiyiz. iki yüz yetmiş iki bin beş yüz seksen altı kupayız arkadaşlar. Benim şu an hedefim bunların ikisini geçmek. Şimdi hemen lafı. Bu arada videoya abone olup like at atmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Şu kulaklığı da çıkartayım yani ya.
Abi hangi oyundasın sen?
Brawl Stars. Şöyle bulaşmayak hiç. mister B bana para ver. Burada bir tane daha Emz var. Lan oğlum ya. Neden kullandım?
Ne yapacak ki bu?
Allah. Öldük. Boş ver. Bir kupa olsa bile aldık. Ay, iki kupaymış. Şöyle bilmem size çıkıyor mu karakter, bana çıkmıyor. Geçen de dükkana gelmiş, alayım dedim mega kutu. Aldım. beş yazdı, bir şey çıkmadı. altı yazınca mecburen destansı çıkar zaten. Bence. Aksesuar çıkamaz. Çıkacak aksesuar yok çünkü. Amber gel buraya. Kaçma.
Abi.
Ananı. Kaç kaç Amber kaç.
Abi bir şey diyeceğim. Niye önce girdin? Biraz daha önce girdiğinde geri sayım yaptı.
Çünkü orada başlıyordu. Video başlıyordu. Öyle. Bir de e, bir de Mine'ye buradan bir laf atacağım. Deli Mine.
Anladım.
Şu şeyi alalım. Aldık aldık. Shelly bizde. Jesse bizde. Sal beni. Sal beni Jackie. Tamam. Üç kişi kalmışız. sekiz biti kesmem lazım benim.
Hı.
Şu sekiz bit gel bakayım. Kestik onu. Şeker kolay zaten.
Artık iki kişisiniz.
İlk kolay zaten çünkü. Gel bakayım. Gel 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 gel. Kazandım. Bu kadar kolay. Çak. Çak. Velet. Ayşin sen veletsin.
Ne yapayım?
Hmm, ölüyordum lan. Ama sekiz bit kestik. Bir tane daha sekiz bit var. Lan. Bir tane daha sekiz bit var. Oğlum sekiz bitleri toplayıp da gelmişsiniz. Oradan Gale geliyor. Tekrar oyna diyeceğim. Evet şimdi şuradan kutuları alalım. Evet oradan Jacky ve oradan Barley. Ben Barley'e gidiyorum. Barley'i seçiyorum. Barley'i öldüreceğim. Ama öldüm. Barley akıllıymış. Yine tekrar oyna diyeceğim. Ayşin burada.
Ve Karl'ı çektik. Karl'ı bizi öldürdü. Anasını. Şuradan şuraya nasıl vuruyor? sekiz bit.
Dördüncüyüz.
Ama boş ver, kupa aldık sonuçta.
Dördüncü.
Görev var mı ya? Görev yapalım. Bıktım Emre oynamaya. Yok ya da Emre oynamaya devam. Görevlerimi biriktiriyorum çünkü yapınca görevlerimi görev kalmıyor. Ondan ben hiç görev yapmayacağım. Biriksin, ondan sonra yapmaya başladım ben. Beleş James. Oradan da sandı geliyor. Allahu Ekber. Tekrar diyeceğim. Bu son oyunum. Çünkü da can dersim başlıyor. Can derste çekiyorum bir de videoyu ya. Allah Allah. Şurada Daryl var. O yüzden ben sadece bu kutuyu alacağım. Ve Daryl bana doğru gelecek. Ben onu vurmaya çalışacağım. Daryl beni öldürecek. Ondan sonra ben ağlayacağım. Salak Daryl. Bana ultiyi atacakken. Şuradasın Daryl. Oradan çıktı Daryl. Öldüm. Altıncı olduk.
Bir kupa.
Daha zamanım var. Bir dakikam kalmış. Oh. Neredeyse on dakikalık bir video oldu. Edgar kaç. Edgar beni sal sal. Tamam gitti Edgar. Emz neden beş yüz yetmiş iki vuruyor ya? Ay beş yüz yetmiş iki beş yüz bin falan vuruyormuş. Bin vuran salak şey. Aman ya. Lan Toma yedi yüz elli üç beni öldürdü. Thomas.
sekiz bin yüz üç yaptık. Dediğim gibi kulübe gelebilirsiniz. Adını yine söyleyeyim. Karanlık E-Sport. Bütün harfleri büyük olacak. Açıklaması da Karanlık E-Sport ailesi buraya hedef dört yüz bin. Evet arkadaşlar. Video bu kadar. Hepinize bay bay.